Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Geliyor. Geldi. Yumurta boyama. Yumurtaları boyayacağız. Hadi açalım hemen. Hemen açıyoruz.
Tamam.
Bakın içinde 6 tane yumurta var.
Bir sürü yumurta.
Bunlar boyanacak. Şöyle açılıyor. Buradan çekiyorsunuz. Böyle çekin ve açın bakalım.
Tamam.
Neler çıkıyor neler. Evet bakalım bakalım bakalım. Aa.
Şöyle alttan çıkarayım. Ya da dur şöyle yapalım.
Bakalım bakalım bakalım.
Wow, bir sürü. Ay.
Bak.
Yere düştü. Getir İpek.
Baba bunlar çok güzel.
Bunlar boyanıyorlarmış.
Evet, boyanıyor mu?
Ve dinozor
Bak altlarında yumurtalık yumurtalık.
türleri. Hepsi birbirinden değişik dinozorlar. Çok tatlı. Dinozor yumurtası bunlar demek ki İpek.
Evet baba, gerçek olabilir.
Bakayım, küçük keçeli kalem koymuşlar. 2 tane.
Mavi ve kırmızı.
Mavi ve kırmızı mı? Evet, mavi ve kırmızı. Aa, çok şirin ya. Bunu da böyle içine oturtuyorsun.
Ama müthiş yumurta. Bak böyle koyalım. Ben yaptım. Öyle oluyor.
Evet, öyle oluyor.
Evet.
Hepsi birbirinden değişik dinozor türleri bunlar.
Evet, bir sürü değişik değişik baba.
Evet.
Bir de buna bakalım.
Bak bu değişik, kafası böyle.
Evet.
Bakayım. Bu böyle.
Bu böyle. Ha, bundan 2 tane varmış.
Bu da böyle. Bir sürü baba bunlar.
Hadi boyamaya başlayalım.
Evet, başlayalım.
Başlıyoruz boyamaya. Evet.
Evet. <gasps> Böyleymiş.
Ha, bundan da 2 tane var. Bak bundan bir tane. Bir tane daha ondan var aynısından.
Ay burada. <laughs> Oh, baba döndü.
Oraya geldi. Şimdi
Nasıl şimdi yapıyoruz baba şimdi?
dışarıya taşırmadan boyayın işte.
Ha tamam.
Öyle. Boyanıyor musun?
Evet, boyanıyor.
İpek seninkine bakayım.
Peki sen taşırmadan güzel boya.
İpek de çok güzel boyuyor taşırmadan. Evet, boya bakalım. Ama hakikaten güzelmiş bu yumurtalar, değil mi?
Evet.
Evet.
Gerçek gibi böyle. Evet, çok tatlı.
Ben bunu maviye boyayacağım. Sen kırmızıya mı boyuyorsun?
Kırmızı mavi koymuşlar.
Ben kırmızı.
Demek ki kırmızı mavi boyayabiliyoruz.
Evet, ben şuraya kırmızı boyadım. Şimdi maviye boyamam lazım.
Evet, bu da
İpek sen şimdi kırmızıyı al, ben maviye alayım.
çok güzel.
Ben dur şunu yüzünü bitirebilir miyim? Oo, İpek çok güzel boyuyor maviye.
Bakayım nasıl boyuyor.
Bak baba. İpek'in yüzü çok güzel oldu.
Evet.
Evet.
İpek çok güzel.
Çok güzel, bakalım ortaya nasıl çıkacak.
Ay çok güzel oldu.
Oo, bir sürü yumurta.
Evet baba, biz
Dönüyor.
Dinozor yumurtlamış gibi.
bunları nasıl boyayacağız?
Dinozor yumurtaları. Burada yumurtaları, yumurtaları yumurtlamış.
Yumurtaları var. Baba biz bunların hepsini nasıl boyayacağız ya?
Dinozor yumurtlamış. Birer tane boyarsınız. Ondan sonrası başka renklerde boyarız beraber.
Tamam. Ben şunu boyayayım.
Bak. Ha, sen biraz kırmızı biraz mavi yaptın. Öyle de olabilir. Ha, değiştirdiniz mi şimdi?
Evet.
Güzel. Çok güzel gidiyor.
Ben böyle.
Bakayım.
Benim bitti.
Ne çabuk.
Yarısını sen de istersen kırmızıya boya İpek.
Oo, çok güzel oldu.
Ben boyadım ki şunu.
Ha tamam. Şimdi devam et diğer taraflara. İki. Oo, çok güzel.
İki tane boyayalım.
İki tane mi boyayacağız?
Evet.
Ben o zaman ne boyasam? Ben de bundan boyayayım, İpek'inkinden. Ya da dur ben şundan boyayayım.
Yumurta boyama.
Çok zevkli.
Çok zevkli, evet.
Evet, şimdi ben bunu boyuyorum.
Güzel oldu ya.
Bence de.
Evet.
Bak.
Vay. Biraz daha döndür, göremiyorum. Öbür tarafa döndür. Heh. Güzel oluyor. Hadi tamamla bakalım.
Benim daha az kaldı.
Sen ikincisini mi bitiriyorsun?
Evet, ben ikincisini yapıyorum.
Oo.
Ben daha birdeyim ya.
<laughs> Mavi. Şimdi kırmızı lazım.
Bu nasıl?
Hadi İpek, ben seni bekliyorum.
Evet, çok güzel.
Şunu şuraya koyalım. Baba bunlar kuruyor değil mi? Bunları yaptıktan sonra.
Bunu yaptıktan sonra kuruyor, evet. Dur bakayım.
Aa.
Tabii kuruması lazım, yoksa çıkar.
Yaptım, bitirdim birincisini.
İpek sen mavi al, ben kırmızı. Evet, kırmızı.
Birincisini bitirdim.
Aferin.
İkinciye mi geçtin?
Evet.
Ben de.
Hadi bakalım.
Ben şuraya tamamlayamamışım.
Melis'in de bitti. İpek'in de bitiyor.
Evet, benim de az kaldı.
Benim daha başım. Bunu mu böyle? Baba sen seç. Ay. Böyle, ay.
Bitti benim de.
Bakayım seninkine. Aha, çok güzel oldu.
Baba hangisi bu mu?
Efendim.
Baba hangisi?
Bakayım, göster. Bir göster. Aha, solda şu. Ben bunu istiyorum. Onu daha önce boyamadın galiba.
Evet.
Ha, boyadı galiba baba. Boyadı mı?
Yok yok, boyamadı.
Bunu ben boyadım.
Aa, bu var bu. Bakın. Bu hiç boyanmadı.
Baba bak aynısı.
Ha, boyanmış.
Ben boyadım.
Bir dakika bakalım.
Bunların ikisi boyandı, üçü boyandı.
Bu benim boya.
Bu boyandı, bu boyandı, bu boyandı. Boyanmayan yok.
Üçü kaldı.
Bu boyanmamış, bu boyanmamış.
Hepsi aynı.
Evet bakın. Bu değişik, aynı değil.
Aynı mı değil mi?
Değil, tut.
Aa evet değil.
Bunu da tutun böyle.
Evet değil. Bak bu farklı, bu da farklı.
Bakın, getirin, bak, getir bakayım. Bir döndürür müsün?
Hayır.
Aynıymış.
Aynı mıymış?
Aynıymış. O da aynıymış.
Aa.
Hepsinden ikişer tane varmış.
<laughs> Aa evet.
Hepsinden ikişer tane varmış. O yüzden üçünü de boyamış oldunuz.
Dur bunu boyayayım bari.
Başka kalmadı. Tamam, sen boyamaya devam et.
Evet.
O zaman ben de bunları böyle arkadaşlarımıza göstereyim. Çok tatlı iki tane dinozor yumurtası boyamış olduk. Üç tane boyadık.
Evet.
Diğer üç tanesi de aynısı bunların. Farklı resimler yok üstünde.
Evet.
Öyle bir şekilde koyabilirsin. Eğer farklı olsaydı onları da gösterirdik. Onlar boyanmamış halde ama üçü de boyanmış oldu.
Evet, onları da boyardım.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.